Evet arkadaşlar merhaba. Şöyle bir hemen başlayalım. Evet, ben Brotherhood Türkiye topluluk lideri Cem. Belki YouTube'dan bilmeyenler varsa. Çoğunuz Instagram'dan geldi muhtemelen. Ee, soru cevap etkinliği yaptım ve yüzlerce soru geldi. Hatta belki binlerce bile olabilir. Hepsini alamadım. En çok gelen soruları derledim. Yanımda Hasan var. Gel Hasan, azıcık kameraya görün. Yanımda Hasan var. Ona, ona da koçluk vermiştim. Ee, kilo almama sıkıntısı vardı. Değil mi? Kaç defa başlamıştın?
altmış kiloda başladım hocam. yetmiş üç kiloda bıraktım.
Aynen. Daha devam ederdi ama kendi boksa geçmek istedi. Yoksa biz ederdik yani. Soruları Hasan soracak. Ben cevaplayacağım. Yine ek sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Onları da okuyorum yani. Sıkıntı yok. Evet, ilk soruyla başlayalım.
Testosteron boy uzatır mı?
Şimdi testosteron direkt olarak boy uzatmaz. Yani mesela ergenlikte on altı on yedi yaşında testosteron desteği alarak uzayanlar var. Ama bunun ana sebebi testosteron değil. Boy uzatması ile ilgili her şeyi anlatacağım. Çünkü en çok soru gelen e, soru oydu. Hatta Instagram'dan, TikTok'tan, özel mesajlardan, artık yorumlardan, her taraftan geliyor yani. Bakın arkadaşlar, her, her detayına gireceğim, merak etmeyin. Boy uzatması ile ilgili. İlk olarak growth hormonu. Growth hormonuna ihtiyacınız var. Zaten adı üstünde büyüme hormonu. Peki bunu doğal olarak nasıl salgılayacağız? Bir kere uyku rutininiz çok önemli. Growth hormonu özellikle gece saat bir ve ikiden sonra çok fazla salgılanır ve e, aynı zamanda zifiri karanlık uyumanız lazım. Neden? Ek, ek olarak melatonin hormonu salgılanması için zifiri karanlığa ihtiyacınız var. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Akşam en geç on on birde yatağa geçeceksiniz ve yatakta sadece uyku. Yani yatakta geçip de telefonla vakit geçiriyorsanız bunu başka bir yerde yapın. Gidin salonda yapın, başka bir yerde yapın ama yatakta yapmayın. Çünkü yatakta yaptığınız vakitte uykunuz gelmeyecek. Uyku sıkıntısı yaşayacaksınız. Uyku kaliteniz çöp olursa hem growth, hem melatonin, hem testosteron, yani tüm hormonlarınızı sıçıp batırırsınız. O yüzden çok önemli uykuyu. Ee, ikinci bahsedeceğim şey östrojen. Arkadaşlar eğer östrojeniniz çok yüksekse <clears throat> bu boy uzatmayı engelleyecektir. Sadece boy uzatmayı değil, aynı zamanda sizi daha yağlı yapacaktır. Daha feminen yapacaktır. Yani zaten kısa boy ve şişman olanların çoğu östrojen yüksek olduğu için. Peki bunu nasıl engelleyeceksiniz? Testosteron arttıracaksınız. Östrojen arttıran yani soya ürünleri kullanmayacaksınız. Mesela Japonlara, Korelilere falan bakın, hepsinin boyu kısadır. Neden? Çünkü çok fazla soya ürünleri tüketiyorlar. İşte soya e, bezelyesi, soya sosu, bunlar östrojeni çok yüksek besinlerdir. Asla önermiyorum. <clears throat> Özellikle yaşınız gençse. Üçüncü hormon tiroid hormonu. E, tiroid hormonu çok önemli çünkü growth hormonu yani e, büyüme hormonunu etkileyen bir hormon. Nasıl etkiliyor? I F G bir diye bir hormon var. Size bunu hormonlar videosunda bahsettiğim. Detaylı öğrenmek istiyorsanız oraya bakın. I F G bir, I F G bir hormonu growth için en önemli hormondur. Growth'un bir faktörüdür. Yani bu e, growth'un yaptığı çoğu şeyi I F G bir yapıyor diye düşünebilirsiniz. Peki bu tiroid hormonuna nasıl baktıracağız? Ya kan testi vereceksiniz ya da bir doktor aracılığıyla bakacaksınız.
Onun dışında antrenman nasıl olacak? Şimdi şöyle. Arkadaşlar ben önce kendi örneklerimi vereceğim, sonra bilimi bahsedeceğim. Kendi örneklerimden yola çıkıyorum. Bir, benim Serhat diye bir arkadaşım vardı basketbol yaptığım zamanlarda. on altı on yedi yaşında yanlış hatırlamıyorsam basketbol yapıyorduk biz ve bizim boyumuz ortalamaydı. Serhat kısaydı bize göre ve çok takıntısı, boy takıntısı olan bir arkadaşımızdı. Biz üç ay sonra basketi bıraktık ama Serhat bir sene boyunca devam etti ve yanlış hatırlamıyorsam bir altmış boyundaydı ve bir sene sonra biz de aynı boya geldi. Yani neredeyse bir yetmişlere çıktı. Bunun sebebini ben Serhat'a sordum çünkü bu muazzam bir şey yani ve Serhat bana şunu söyledi. En çok dikkat ettiğim şey dikey zıplama yapma, yapması. Yani dikey zıplama kastım plyometrik egzersizleri diye geçer. Buraya başlığa koyarım. Ve zıplama egzersizleri. Bunları yapacaksınız. Ek olarak barfix çubuğuna tutunuyorsunuz ve e, omurganızı esneteceksiniz. Yani herhangi bir hizada, omuz ya da geniş hizada hiç fark etmiyor. Tutunuyorsunuz ve omurgayı esneteceksiniz. Bu şekilde bir on saniye, on beş saniye bekleyeceksiniz. Bunun sebebi omurgayı esnettiğiniz vakitte hem o disklerin arasındaki gevşemeyi sağlarsınız ve bel fıtığıysanız eğer çok sizi rahatlatacaktır. Hem de omurgayı dediğim gibi dikey olarak esneten tek egzersiz odur. Ha bu direkt size boy uzatır mı? Bunun garantisini veremem. Neden? Çünkü genetikleriniz, hormonunuz, beslenmeniz her şeyi etkileyecek. Yani sadece bunu yaparak uzayamazsınız. Hepsini birlikte yapmanız lazım. Şimdi bilimsel olarak bakacak olursak da e, ağırlık vücut gelişimi yapanlar için konuşuyorum. Deadlift, squat, bench. Bunları yapmıyorsunuz. Neden? Bunlar omurgaya dikey olarak baskı yapıyor ve baskı yaptığı vakitte sizin e, uzamanızı engelleyebilir. İkinci önerim overhead press ve shoulder press. Bunlar benim kişisel tercihlerim. Çünkü bunu yapan insanlar genelde yine omurgaya baskı uygulayabiliyor yanlış yaptığı için. Bunlardan da kaçının bence. Onun dışında beslenme. Supplement önerisi yapacağım. Ancak bu herkese uygun değildir. Yani bunu doktorunuza danışabilirsiniz. Çünkü bu genel olarak bir bilgi veriyorum. Kişinin hormonunu bilmem lazım, kilosunu bilmem lazım, yaşını bilmem lazım. Genel olarak bir şey diyemem. Ben sadece genel öneri yapıyorum. Kendim yapsam nasıl yapardım? Böyle bu şekilde düşünün. Bir D üç vitamini ama bunu direkt supplement değil güneşten alacaksınız. Günde on otuz dakika güneşten alsanız gayet yeterli sabah sabah <clears throat> vakitlerinde. Bazıları şey diyor hocam şey, kış ya da çok bulut var. Arkadaşlar gün ışığı öyle bir şey değil yani gün ışığı istediği kadar kış olsun bulut olsun içinden geçer öyle siz şey mi sanıyorsunuz sadece güneşi görünce mi güneş ışığı alıyorsunuz öyle bir şey yok yani o zaman İngiltere'deki adamların hiç uzamaması lazımdı yani anladınız mı? <laughs> Onun dışında ne diyecektim? Ha, kalsiyum yani sütten alan da var tabii bunu illa supplement olarak almak zorunda değilsin. Süt olarak da alabilirsin. Ee, omega üç ve sağlıklı yağlar. Sağlıklı yağlardan kastım işte balıklar. Balığın o siyah kısmı özellikle o siyah et kısmı çok önemlidir.
Ee, sağlıklı hayvansal proteinler, bitkisel protein değil, hayvansal proteinler ve sağlıklı yağlar. Zaten yağların önemini bahsettim. Evet, ikinci soruya geçelim.
Mastürbasyon testosteronu arttırır mı?
Evet, bu soru da çok geliyor. Bunu cevapladım bakın. Instagram'a gelin, soru cevap kısmında bilimsel makaleyle bunu açıkladım. Yine de hala soruyorsunuz. Bakın sıkıntı yok, cevaplayacağım. Ama artık son cevabım. Daha da tekrar cevaplamam. Arkadaşlar hafta bir mastürbasyon ya da iki arttırıyor. Ancak porno asla önermiyorum. Niye? Çünkü dopamininizi mahvedersiniz. Dopamininizi mahvederseniz zaten testosteron da mahvoluyor. Yani dopaminle testosteron birbiriyle bağlantılı. Eğer siz dopamini çökertirseniz e, testosteron da çökecektir. İkinci olarak da mental imajınız bitecek. Yani sürekli o, o tarz içerikler tükettiğiniz için bir kere mental problemler yaşayacaksınız. Neden? Çünkü siz kavuşması çok zor bir şeye çok hızlı bir şekilde kavuşuyorsunuz ve beyin direkt diyor ki aa diyor, ben diyor istediğimi aldım. O zaman rahatlayayım diyor. Zaten motivasyona ihtiyacım yok diyor. Ben istediğimi alıyorum diyor. Çünkü siz izlediğiniz vakitte beyin gerçekten seviştiğinizi düşünür ve ona göre hormonlar salgılatır. E bu şekilde olduğu sürece dopamininizi bitirirsiniz yani. Kısacası hafta bir mastürbasyon yapabilirsiniz ancak porno önermiyorum. Evet, diğer soruyu alayım.
Abi senin hayatını çok merak ediyorum. Ne yiyorsun, ne yapıyorsun?
<clears throat> Evet, bu soru da geliyor. Özellikle YouTube videosu isteyenler genelde bu yönden istedi. Hatta TikTok'ta direkt böyle bir soru direkt var yani. Direkt bu soru koyarım bulursam. Şu an e, biraz yağlıyım kendimce. Definasyon programı yapıyorum. sekiz haftalık definasyon yapacağım yani. Ardından muhtemelen bulk'a girerim. Küçük bir bulk yani kışı, kışı kaçırdık maalesef. Definasyon beklediğimden daha uzadı. O yüzden sekiz hafta daha yapıp bırakacağım. Ben ne yiyorum? E şu an definasyon yaptığım için diyetteyim tabii ki. Bulking'de değişiyor. Onun dışında ben kimim? Bu, bu sorular da geliyor. Uzmanlık alanım fitness eğitmenliği. Ancak hormonlar, beslenme, insan biyomekanizması, insan anatomisi, yani bu konularda da kendimi çok geliştirmiş biriyim. Özellikle testosteron, hormonlar konusunda, daha doğrusu hormonlar demeyeyim, özellikle testosteron konusunda. Muhtemelen benim kadar bilimsel araştırma e, okuyup on yıldır bu işi böyle bu kadar obsesif şekilde araştıran bir insan yoktur diye düşünüyorum. O yüzden genelde zaten bu videoları çekiyorum ve o yüzden testosteron kursundan çok dönüş alıyorum. Bu arada testosteron kursum yüzde altmış büyük indirimde, sakın kaçırmayın. İnanılmaz olumlu sonuçlar var. Ekrana koyarım. Evet. Diğer soruyu alalım.
Hocam aç kalmak growth hormonunu arttırıyormuş ama siz testosteron için kötü diyorsunuz.
Evet. Bunu da çok alıyorum. Arkadaşlar bir hormonun yükselmesi diğer hormonlarının da yükselmesi anlamına gelmiyor. Yani growth yükselirken testosteron düşerse bir anlamı yok. Evet, aç kalmak growth yükseltiyor mu? Yükseltiyor. Ancak testosteron düşürüyor. Yani bir yerden alıp bir yerden kısıyorsunuz. O zaman hiçbir anlamı olmuyor. Şimdi bakın bir video yaptım. Testosteronda aç, aç kaldığınız vakitte ya da yeterince kalori almadığınız vakitte e, testosteronunuz düşüyor. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Benim uydurduğum bir şey değil.
Dolayısıyla ne yapacaksınız? Amacınız tabii ki boy uzatmaysa growth önem veriyorsanız ve aç kalacağım diyorsanız bence mantıklı değil. Niye? Siz zaten gelişim çağındaki çocuklarsınız. Yani sizin yemeniz gerekiyor. Sizin beslenmeniz gerekiyor. Antrenman atmanız gerekiyor. Siz aç kalarak growth hormonunu yükselteyim diye bir e, rutine girerseniz bu sefer de diğer hormonlarınızı mahvedeceksiniz. Yani seçim yapacaksınız. Testosteron, sağlıklı büyüme, sağlıklı vücut mu yoksa bu growth hormonu mu? Seçim sizin. Bence on yıldır bu işi yapıyorum. Bir sürü öğrenci geliştirdim, bir sürü hedeflerine ulaştırdım. Yani ben kendi tecrübeme göre konuşuyorum. Kesinlikle aç kalmak iyi bir fikir değil. Diğer soru alayım.
Androjen reseptörlerini nasıl geliştiririz?
Evet, androjen reseptörü nedir? Önce bunu bilmeyenlere hemen bahsedeyim. Arkadaşlar testosteronunuz bin beş yüz olsa, androjen reseptörleriniz kötüyse hiçbir etki alamayacaksınız. Hiçbir etki alamayacaksınız. Yani yüzde doksan testosteronun verdiği iyi şeylerin hiçbirini alamayacaksınız. Peki nasıl arttıracaksınız? Sadece androjen reseptörleri değil, D H T yani en anabolik hormonlardan biri. İşte insülindir, e, I F G birdir. Yani bu hormonların hepsini en maksimum seviyede nasıl anlaşacağını, nasıl yükselteceğinizi, nasıl besleneceğinizi, nasıl antrenman yapacağınızı her şeyi detayıyla yüz elliden fazla bilimsel makalede kanıtlanmış testosteron kursumu alacaksınız. Yani başka bunun çaresi yok. Çünkü bu böyle hemen beş dakikada anlatayım geçeyim diye bir şey değil. Videolarım zaten bakın benim yaptığım videoların çoğu ücretsiz. Instagram'a girin bakın. Ben optimum sonuç isteyen, maksimum sonuç isteyen ve kendini gerçekten ciddi bir hedef koyup geliştirmek ins-, isteyen insanlar için kurslar yaptım. Onun dışında başka soru yok değil mi?
Başka soru yok.
Evet, so-, on, on bir dakika falan olmuş. Bence gayet uzun video oldu. Zaten bu kadar izleyen olur mu bilmiyorum. Çünkü şu an yeni neslin, e, maalesef ki dikkat odağı çok kısa. Ha, izleyenler varsa helal olsun tabii ki. Özellikle podcast izleyenler insanlar çok saygım var. Çünkü dediğim gibi attention span, yani Türkçesini bilmiyorum. Ne kadar uzun süre izlerseniz o kadar attention span'ınız var demektir ve bu sizin için iyi bir şey. Bu direkt sizin dopamin seviyenizi de ayrıca gösterir. Onun dışında ek olarak sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Ee, videolar gelecek. Onurlu ve güçlü kalın.